Bugünkü dersimizin konusu objeyi veya nesneyi hareket ettirme. Fotoğrafımızı Photoshop'a attık. Kilidimizi açıyoruz, background'daki kilidimizi üzerine tıklayarak. Layer 0'ı çoğaltıyorum. Çoğalt. Alttaki layer'ı bir kapatıyorum. Üstteki layer'dayken Select Subject diyorum. Yani nesneyi, objeyi hareket ettirmek istediğimiz neyse onu seçiyorum. Ve maskeyi tıklıyorum. Bakın maske çok önemli. Hep anlatıyorum. Maskeyi tıkladığımda buraya yeni bir layer açıyor. Değil mi? Maskeyi tıklamamdaki amaç şu arkadaşlar. Seçim doğru mu yanlış mı? Eksikler var mı yok mu? Bakalım şimdi şöyle Ctrl 0'la fit ekran yapalım. Fırçamızı seçelim. Brush tool'u seçelim. Fırça. Brush tool seçtim. Maskeme bakıyorum. Siyah. Seçime bakıyorum. Beyaz. Evet. Şimdi eksik yerlere yaklaşıyorum. Alt tuşuna basıp mouse'un tekeriyle ve hafif bakıyorum. Eksik yerler, seçemediği yerler varsa tabii biz hızlı çalışıyoruz. Siz bunu kontrol ediyorsunuz. Seçimimi tamamladım. Tamam. Alt kopyaya geldim. Şimdi üst kopyayı iptal ediyorum. Alt kopyaya geçtim. Neden? Şimdi ben bir kopya oluşturdum. Cismi hareket ettireceğim veya objeyi, kişiyi neyse. Bunu hareket ettirmem için alttaki aynı nesneyi silmem gerekiyor. Ya bunu silmezsem zaten iki nesne, bir nesne ortada durur. Yani bu nesne ortada durur. Biz bunu oynattığımızda iki tane olur. Bu gereksiz bir şey olur. Seçiyorum. Ve Generate'den siliyorum şu anda. Şimdi silmemi tamamladım. Gayet güzel sildi. Şimdi geçiyorum üst layer'ıma. Bakın geçtim. Seçtiğim obje duruyor. Alttan da sildim bunu. Giriyorum. Edit. Edit. Bakalım şimdi yaklaşalım arkadaşlar. Bu önemli. Edit. Geldim geldim. Evet. Puppet Warp. Puppet Warp'ı seçiyorum. Seçtiğim anda benim seçmiş olduğum objeyi maskeledi ve koydu. Arkadaşlar sol mouse'a tıkladığımda bakın noktalar geliyor. Gördünüz mü? Tuttum sol mouse'a çektim ya, bu noktalar altın hareket etmemesini. Yani bu noktaları koyduğunuz yer hareket etmez. Bakın hareket etmez. İptal etmek isterseniz delete demeniz, sağ tıklayıp üzerinde delete demeniz yeterli. Delete diyelim hepsini. Şimdi diyelim ki modelin yerini beğenmediniz siz. Değil mi? Bunu komple bir bütün olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, komple bir bütün olarak istediğiniz yere alabilirsiniz. Veya biraz tuttunuz, tuttunuz, hafif bir eğim verebilirsiniz. Ayakları tuttunuz, sopayı tuttunuz. Bu şekilde oynamalar yapabilirsiniz. Bu size kalmış artık yapacağınız oynamalar arkadaşlar. Teşekkürler, iyi çalışmalar.